Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bildirimleri muhakkak açalım ki ilerleyen videolardan haberdar olalım. Bugün sizlere torakal manipülasyonu anlatacağım. Yani halk arasında sırt kütletme olarak biliniyor. Bu sırt kütletmeyi biz genelde şu hastalıklarda kullanıyoruz ya da şu durumlarda kullanıyoruz demek daha doğru. Özellikle günlük yaşantıda yanlış pozisyonda uzun süre çalıştıktan sonra sırt bölgemizde, kürek kemiği çevresinde hassasiyet oluşuyor. O bölgede bir tıkanma gibi bir şey hissediyoruz. Biz bunu açmada kullanıyoruz. İkinci olarak kulunç ağrısında kürek kemiği ve çevresinde kulunç dediğimiz yapılar oluşabiliyor. Bu bölgede şiddetli bir ağrı oluşabiliyor. Bu durumlarda kullanabiliyoruz. Üçüncü olarak sırt fıtığı dediğimiz torakal disk hernisinde kullanıyoruz. Dördüncü olarak da o bölgedeki kasları gevşetmek için kullanıyoruz. Şimdi ben uygulamalı bir şekilde göstereceğim arkadaşımızın üzerinde. Hasta yüzüstü pozisyonda, kollar yanında bir şekilde yatması gerekiyor. Evet. Bu pozisyonda yattıktan sonra hemen bu alt sırt dediğimiz yerden başlıyoruz. Elleri çapraz bir şekilde yerleştiriyoruz. Şu çıkıntı buradan yararlanacağız her iki eldeki. Omurganın hemen yanına, sağına ve soluna elimizi çapraz bir şekilde yerleştirip sol elimizi içe, sağ elimizi de bunun aksine, birini saat yönünün tersine, birini de saat yönüne doğru çevirerek sabitliyoruz. Arkadaşı da aşağı doğru bastırmadan ses geldi. Nefes al, ver, ver dedikten sonra aşağı doğru aniden bu manevrayı yapıyoruz. Bunu bütün segmentlere yapacağız. Nefes al, ver. Al nefes, ver. Çok güzel. Al nefes, ver. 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 Çok güzel. Arkadaşımızda çoğu segmentte hemen kütleme sesi geldi zaten. Gösterdiğimiz uygulama bu kadardı. Bizim videolarımızı beğeniyorsanız mutlaka beğen butonuna tıklayalım. Mutlaka kanalımıza abone olalım. Teşekkür ederim. Bizi takip etmeye devam edin.